Efendim gözler bugün meclisteydi. Zira Milliyetçi Hareket Partisi'nin grup toplantısı vardı ve Genel Başkan Devlet BAHÇELİ grup toplantısında konuştu. Öcalan çıkışı üzerinden başlatılan ittifakta görüş ayrılığı tartışmalarına tepki gösterdi BAHÇELİ ve Cumhurbaşkanımızla bağımız sarsılmaz dedi. Kılıç yemin törenindeki, Kılıçlı yemin törenindeki teğmenler kararını da değerlendirdi.
Mevzu bahis vatan, bayrak, millet ve devleti ebed müddetse Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ile şahsım arasında hiçbir ayrılığın ve ayrışmanın söz konusu dahi olmayacağını mühürlü kalplere, duymayan kulaklara, görmeyen göz, gözlere hatırlatmak dava ve vicdan görevimdir.
Cumhurbaşkanımızla bağımız sarsılmaz dedi. Öcalan çıkışı nedeniyle Cumhur İttifakı'nda görüş ayrılığı olduğu iddialarına zehir zemberek sözlerle tepki gösterdi.
İttifakımıza çamur atmaya kalkışan ahmaklara, asalaklara, arsızlara en küçük geri adımımız söz konusu olursa diyorum ki gök girsin, kızıl çıksın.
M H P lideri Devlet BAHÇELİ partisinin grup toplantısında konuştu. Tarihi çağrısı hakkındaki tartışmalar gündemindeydi. Başkaları gibi siyasetimiz rehin altında değildir diyerek C H P'ye göndermede bulunan BAHÇELİ, Kürtlere yeni bir çağrı yaptı.
Kürt kardeşlerime sesleniyorum. P K K Kürtleri temsil edemez. Dün terörist başının yoldaşı olanlar şimdi Amerika'nın uşağı olmuşlar. Biden'ın üvey evlatlarına Türk milletinin asil evlatlarını kurban edemeyiz. Gelin bir olalım, beraber olalım, hep beraber Türkiye olalım.
Bahçeli'ye grup toplantısının ardından Kılıçlı yemin soruşturması da soruldu.
Milli Savunma Bakanlığı çok hassas bir bakanlıktır. Oranın ortaya koymuş olduğu değerlendirmeler dışında hiçbir şeyi bilmeden, tanımadan sadece ve sadece sorgulama yoluyla Türkiye'yi karıştırmaya yönelenlere heves etmemeliyiz. Milli Savunma Bakanlığı'nın kararına saygı duyuyorum.